Bu ne dağınıklık Ceren?
Tamam, şimdi toplarım ben onları.
Ya iki aydır benimle yaşıyorsun. Hala evini toplamayı öğrenemedim be.
Sen de fazla uzatıyorsun ama.
Bana bak, projem nerede onu bulamıyorum.
Eve getirmedin, görmedim ben.
Git şu yatak odasına bak.
Yatak odasında da yok.
Onu buraya getirdiğime eminim.
Onu eve getirmediğini söyledim, beni suçlayıp durma.
Bıktım senin bu sorumsuzluğundan be.
Benimle doğru konuş.
Ne demek istiyorsun lan sen?
Gidiyorum artık bu evden.
Hiçbir yere gidemezsin, tamam mı?
Seninle bir saniye bile kalamam.
Defol git be.